E, Netanyahu çocuklar demişken Gazze'de korkunç listeler açıklanıyor. E, onlarca sayfada sadece ölen çocukların, yüzlerce sayfada sadece sıfır iki yaş arasındaki e, çocukların isimleri var. E, korkunç görüntüler gelmeye devam ediyor. Onu da paylaşacağız. E, Netanyahu e, dört gündür Macaristan ziyaretini gerçekleştiriyordu. E, tamamladı onu. Trump'ın daveti vardı. Amerika'ya gitmek için yola çıktı. Trump'la bir kez daha bir araya gelecek. Başkanlığından sonra Trump'ın zannediyorum ikinci e, görüşme olacak. Hakkında uluslararası yakalama kararı var biliyorsunuz Netanyahu'nun. Buna rağmen Budapeşte'deydi. Dört günlük bir ziyaret gerçekleştirdi orada. Havalimanında askeri törenle uğurlandı. Macaristan bu ziyaretle birlikte uluslararası mahkemeden çekilme kararı da aldı. Netanyahu da bir açıklama yaptı. Macaristan'ın İsrail'in çok büyük bir dostu olduğunu ve Avrupa Birliği'nde Birleşmiş Milletler'den kendini koruduğunu vurguladı. İsrail Başbakanı Donald Trump'ın daveti üzerine de Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde e, bizi İrfan Sapmaz bekliyor. İrfan Sapmaz, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, merhabalar. Günaydın.
Merhaba, günaydın. Şimdi Netanyahu ne zaman orada olacak? Ee, bir görüşmeyle ilgili planlama var mı? Neler konuşuluyor? Önce oradan başlayalım.
Evet, indi ya da inmesi gerekiyor. Ancak bugün Washington D C saatiyle Johnson saat on dörtte, Türkiye saatiyle de yirmi birde Beyaz Saray'da görüşme olacak. Resmi olarak Beyaz Saray'dan e-mailler, e-mail, e-maillerimize bugünkü program düştü. Konu başlıkları ise tabii hiç şüphesiz Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün dünyayı sarsan e, gümrük vergileri, İsrail'e de yüzde on yedi oranında gümrük vergisi koymuştu. İsrail'in bundan çok memnun olmadığı yönünde haberler var. İşte rehinelerin serbest bırakılması, İran tehdidi gibi e, konu başlıklar var ama en önemlisi önce sen de söyledin. Macaristan'a e, hiç korkmadan Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin verdiği karara rağmen gitti ve oradan da Amerika Birleşik Devletleri'ne geliyor. Bu anlamda da Donald Trump'tan bir e, destek isteyecek Netanyahu ve aynı zamanda da e, özellikle de e, en önemli konu başlıklarından birisi de Türkiye olacak. Neden Türkiye olacak? Çünkü e, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu ayın yirmi biriydi ancak kendisinin ifadesiyle ertelendi dedi. Çok büyük ihtimalle Mayıs ayı içerisinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Washington D C'ye gelecek ve Beyaz Saray'da Donald Trump'la bir görüşme yapacak. İşte bu görüşme öncesi acele olarak e, Netanyahu Washington D C'ye gelerek işte İsrail-Türkiye ilişkileri ve özellikle de Cumhurbaşkanı üzerinde baskı oluşturmak amacıyla buraya e, geliyor ve bu görüşmede de malum Türkiye'ye yönelik tüm e, endişelerini dile getirecek ve e, Donald Trump'tan destek isteyecek.
Hı hı. Hı hı.
En önemlisi İran'a yönelik saldırılar gündemde ve bu bununla ilgili de Amerika'nın desteğini isteyecek.
Evet.
Ancak yapılan yorumlara göre ve Beyaz Saray'dan sızan haberlere göre Donald Trump, e, Netanyahu'nun İran'a yönelik e, ani bir saldırı başlatılması yönündeki isteklerine pek sıcak bakmıyor.
Hı hı.